Gökçe sendeyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Antalya Başköy.
Başköy.
Yusuf Aktermi kardeşimizin bahçesindeyiz. Arkadaşımız polis memuru. Ama ne mutlu ki illa köyden çıktığımız için bir ayağımız toprakta, değil mi Yusuf kardeşim?
İnşallah.
Ceviz meraklısı. Sağ olsun bizi de kendi bizim ceviz grubumuz var ya şeydeki
Facebook'ta.
Facebook'taki ceviz grubundan oldu.
Facebook'taki ceviz grubundan bulduk Arif abimizi. Sağ olsun.
Arkadaşlar tavsiye etmiş.
Kırmadı bizi, geldi.
Aslında aynı bölgedeyiz ama tanışmadığımız için tanışmış olduk hem. Ağaçlarımız 6 yaşında arkadaşlar. İnanamadım. Mükemmel büyümüş. İşte Antalya'mızın toprağı. Böyle büyür. Organizenin arkası burası tam. Antalya Organize Sanayi'nin. Ağaçlar 6 yaşında olmasına rağmen inanın başlarına şimdi 5 kişi çıksak rahatlıkla dayar. Tek sorun keşke böyle ne bileyim 3'lü 4'lü yaşlarda budanabilseydi.
O zaman tanışmış olsaydık iyi olurdu.
Evet, ağaçlarımız bak budananlar görüyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunlar goble şeklinde büyümüş. Biz kendimize iyi kötü bir lider seçtik. Hem meyve alacağız hem de işte %30 %40 büyümelere sebep verdik. Ağaçların arasını doldurmak istedik biraz daha. Zaten biraz meyve almışlar. Ama bu sene demişler ki Ağustos'ta suyu keselim. Ağustos'ta biliyorsunuz. Hele hele Antalya'da su kestiği zaman. Arkadaşlar Antalya'da Ağustos'ta su kestiysek ne yaptı? Dıştaki yeşil kabuk ayrılmadı.
Ayrılmadı.
Cevize yapıştı kaldı.
Kabuğundan sıyrılmadı.
Yani kabuk çatlasın deriz ya.
Aynen.
Çatlamayı boş ver. Sırtına yapıştı kaldı ve meyvelerin içi yok.
Bıçakla zor sıyırdık aynen. Evet, dolmadı.
Yani neden dolduramadı?
İçini dolduramadı.
Çünkü bizim cevizimiz zaten Ağustos'un 10'u 15'i gibi başlıyor doldurmaya Yusuf kardeşim. Ekim'in 10'u 15'ine kadar iç doldurmasına başlıyor zaten. İçindeki eşik, cevizin içindeki eşik var.
Evet.
Açtığımız zaman iki çiğin ortasındaki eşiği biz eşik diyoruz. O kahverengileşmeden cevizden suyu kesmiyoruz zaten. Eğer su imkanımız varsa, yoksa tefekkür Allah, ama su imkanımız varsa biz hatta diyoruz ki Ekim'in sonunda bile hasat ettiysek bir teşekkür suyu verelim cevize.
Yapacak şey.
Yani son bir su verelim hasattan sonra. Hasattan sonra mutlaka ve çinko bor atalım. Neden? Çinko bor bir gübre çeşididir. Yaprağımızı biraz erken döktürür. Dökülen yaprakta da ne kalmaz? Su kalmadığı için kırağa çarpımı olmaz. Ama bizim Antalya'mız zaten kış Şubat'ta geldiği için biliyorsun Antalya'da kışta Şubat'ta gelir veya ocağın işte sonlarında gelir. Ondan dolayı besleme ile ilgili olduğu zaman da bizim cevizimize bir problem yaşamayız. Bunu da budayalım. Bu da Onur kardeşim çekmek istiyorsa benim paşam çekebilir.
Şaka.
Onları budadık zaten. Burada ne yapıyoruz?
Bunu bu da.
Gobleden işte yarı goble, yarı modifi lidere dönmeye çalışıyoruz. Burada kendimize lider seçeceğimiz gövde bu. Kesinlikle ağacımızı dönerek buduyoruz arkadaşlar. Dönerek budamazsak sen nereye kaçıyorsun? Dur ben derslere çekeceğim.
Ha?
Dönerek budamazsak yanılırız.
Ben ağacı
Lidere baskı yapan dalları alıyoruz. O da şu mesela lidere baskı yapıyor. Bunu bir alıyoruz buradan. Allah. Şimdi şuradan alttan bunu alıyoruz. Arkadaşlar aşağıdan da ağacımızı havalandırmak gerekiyor. Tabii ki burada biraz taşlanma başladı ama bunlar traktörle değil de çapa makinesiyle çalıştıkları için burada şu dalı da alacağız. Evet. Şurada üstte gelen dalımız var. Ortaya baskı yaptığı için bunu da alıyoruz. Şimdi bir makasla budayıp tekrar gözden geçireceğiz. Arkadaşlar biz hem meyve istiyoruz ağacımızdan hem de büyümesine teşvik ediyoruz. Aşağı bakan gözlerden kuşları alırsak ağacımızı büyümeye teşvik etmiş oluyoruz. Üste giden, içe doğru giden dalları alıyoruz. Bu dalların arası yakın gibi görünüyor ama yukarıdan da dalımız gelmedi için onu bırakıyorum şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz dal bitince ağacın dal seviyesinde tekrar ağacımız yukarı dönüyor. Ama biz yukarı dönsün istemediğimiz için iki ağacımızın arası çok geniş kaldığından tekrar dışa doğru büyümesini teşvik etmek için dışa bakan gözlerden tekrar harekete geçiriyoruz ağacımızı. Yani büyümeye teşvik ediyoruz. Bu ağaçlar meyveye yattığı için Büyüme durmuş. Ama biz ne yapıyoruz şimdi? Yeniden kestiğimizden sürgüne davranacaktır. Bir de şunu merak etmeyin arkadaşlar. Böyle kesilen ağaçlarda o yıl meyvelerin içi zayıf olabilir. Çünkü sürgün yapacağı için ağaç meyvelerin içini boş bırakabilir. Bu da besleme ile ilgili. Beslemeyi çok iyi yaparsak Allah'ın izniyle doldurtururuz. Maalesef bu sene kimyalar gübrelerimiz çok pahalı. Kimyasal gübrelerimiz pahalı olduğu için de biz organiklere dönmeye çalışıyoruz. Leonardit'le, yanmış hayvan samyalarıyla organik madde artırarak toprağımızdaki verimi artırmayı düşünüyoruz. Mikrobiyal gübrelerimiz var, çok güzel. Haşerelerin çalıştığını istiyoruz toprakta. Haşereler çalışırsa toprağımız güzel oluyor. Örneğin bu organik gübreleri kullanırsak solucanlar bahçemizde çoğaldıkça bizim için bir mucize demektir. Toprağı öz haline döndürmüş oluyoruz. Bahçemizde ne kadar solucan görürsek o kadar keyif verici bir iş. Lider yolunda meyve dalı istemiyoruz. Boşaltıyoruz. Ya Allah, bismillah. Evet. Ne yaptık? Kenarları açtık. Buradaki meyve dallarımızı uçlarını alıyoruz. Bunları dal olması için atağa kaldırıyoruz. Artık ağacımız alt taraf doble görünse de üstünü modifiye lidere çevirmiş olduk arkadaşlar. Şu dal liderden çok kalın olduğu için kesiyoruz. Arkadaşlar lider rakip olan dallar üçte birini geçmeyecek. Liderin üçte birini geçiyorsa o liderin büyümesine izin vermez. O yüzden onları sert kesiyoruz. Üste yetişemedim, orayı makasla kesmeyi düşünüyorum. Şurada dışa bakan gözden şu dalı alacağım.
Bak Alemcan keyfinden mi yatıyor, kahrından mı yatıyor belli değil orada. Ali Akdemir kardeşimiz orada.
Bu sene cevizler senden olur.
Bu sene cevizler sizden diye başka bir şey demiyor. Artık sen ister keyfinden de ister kahrından da yatıyor orada. Aşağı yukarı bu ağacımızın budaması bitti sayılır. Yukarıdaki son bir uçuşlara bakacağız. Hadi bir su al. Artık yukarıda şuradan itibaren dalları bırakıyoruz. Ne yapacağız? Sadece ve sadece yeni oluşturuyoruz. Şurada göz var içe bakan. Çok güzel bir göz yakaladık oradan. Oradan şöyle arkaya doğru meyil kestik mi? Şurada şunu kesiyoruz. Arkadaşlar baktığımız zaman bir piramit olarak göreceğiz. Biz de bunu aşağı yukarı piramidi yakaladık. Bu kadar eski cevizimiz olmasına rağmen. Çatal sürgünden tekini alıyoruz. Meyve dalımızda yeterince kaldı. Hem büyüteceğiz hem meyve yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Hayırlı sezonlar diliyorum herkese. Telefon numaramız 0532 621 90 15. YouTube kanalı Ceviz Dede ARİF GÖKÇE. Desteklerinizi bekliyoruz. Saygılar arkadaşlar.
Evet Ceviz Dede.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Yusuf kardeşimizin bahçesindeyiz.
Döşemealtı Başköy.
Döşemealtı Başköy'deyiz. Şubat'ta sanırım ortalarında Şubat'ın içerisinde bu bahçede budama yaptık.
İçerisinde, evet.
6 yaşında bir bahçemizdi. Bayağı sert tepkiler aldık. Değil mi? Sert kesimler yaptık. Ağaçlarımız meyveye oturmuştu. Artık büyümeyi durdurmuş. İçine ışık alamadığı için, yani güneş alamadığı için fotosentezi kesmiş. Çakılmış ağaçlar olduğu yerde kalmıştı. Şu anda ise 2,5 metre 3 metre sürgünlerle karşı karşıyayız Allah'a şükür. Liderlerini seçmeye başladı ağaçlar. Çok değil, biraz içinden bazı dalları alacağız. Neden çok almayacağız? Çünkü çok alırsak yukarıda liderin yanında rakipleri alacağız birkaç. Altta çatal sürgünleri alacağız. Çok fazla dal alırsak çok fazla rüzgar alan bir bölge. Dallarımız iyice pişkinleşmediği için kırılmalar olur.
Kırılmalar.
Bakın arkadaşlar, bu yılın sürgünü bu. Görüyor musunuz? Bu yılın sürgünü. Az sonra size de göz aşısı yapmak isteyen arkadaşlara göz nasıl alınır onu da göstereceğim.
Küçük küçük budayalım. Şurada böyle gördüğümüz çatal sürgünleri. Ağacımızın ortaya giden obur dallarını, içe giden dalları alacağız. Makası kapatmışım. Çatal sürgünleri. Dibinden almadım çünkü ceviz düşürtmek istemedim. Burada sıkışıklık yapan dallar alıyoruz. Şu şekilde. Görüldüğü gibi çok şey değil. Mesela burada bak dallarda bir sıkışıklık var. Şunu alıyorum. Bak içe giden dik dalları alıyor. Burada da cevizler var. 3 tane kıyamadım. Yine az yukarıdan alacağım. Cevizlerini versin Ali amcamın. Bu şekilde. Geçen yıl bir de Ağustos'un 15'inde suyu kestirmişler. Ağustos'un 15'inde su kesilmez arkadaşlar. Suyu kademeli olarak keseceğiz. Bir anda değil. Ağaca şok etkisi yaratarak değil. Valla kesmek istedim dalda meyve gördüğüm için vazgeçiyorum hemen. Neyse o dalı sonra alalım. Bu şekilde arkadaşlar. Budamalar yapacağız. Gördünüz mü bak dal kırılmış. Rüzgar kırmış. Onun için biz çok fazla boşaltmak istemiyoruz. Arkadaşlar geçen yıl biz bunu kestiğimiz zaman demişlerdi ki bu ağaçta ceviz olmaz. Gördünüz mü cevizleri? Bakın maşallah. Dedik ki alt katlarda ceviz alacağız, üst katları büyüteceğiz. Yusuf da söylediği gibi geçen yılki cevizden belki daha fazla meyve var Allah şükür başında.
Şu an hem kalibre olarak hem de meyve sayısı olarak daha fazla var.
Yani
Hatta şu an 2-2,5 metre sürgünler aldık biz bu ağaçlardan. Arif abi sağ olsun bugün geldi ziyaretimize.
demek ki doğru işlem yapınca kesmekle ağaç güçlü olmuyor. Yeter ki bilinçli olarak keselim. Hani meyve yok diyorlar. Şu bölgede gelin bakın. O kadar çok güzel meyvesi var ki. Bakın. Yaprakların arasına bakın. Şuraya. Gördünüz mü arkadaşlar? İç bölgelerde kesinlikle ceviz olmazdı. Neden olmazdı? Çünkü ağaç fotosentez yapmıyordu. Biz üstteki baskı yapan dalları aldık. Üste kendimize ikinci katları çıkarmak için bir yer açtık. Ve başarılı olduğumuz az sonra şimdi lideri keserken göreceğiz. Şu bölgeye bakın. Bakın orada dörtlü yapmış. Burada üçlü, beşli yapmış. Yan yana bak şurada kaç tane meyve var görüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, yaprakların arası hep meyve. Yapraklardan görükmüyor. Demek ki keserek meyve vermez diyen arkadaşlar gördüler
Ters koydum baba makası.
ki meyve yok. Hatta burada kendi köyünde de değil mi?
Aynen aynen.
Sert tepkiler görmüş. Cevizler böyle kesilir mi? Böyle ceviz ağacı kesilir mi? Ne yaptınız siz? Ağaca yazık değil mi diye.
Bizim ağaçlar daha önceden lider şeklinde değildi. Goble tarzına benzerdi.
Tabii. Şimdi biz ne yaptık?
Yani
İparının altı goble kalsa da iparının liderini yapmış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Liderin 30 santim altına kadar dal istemiyoruz arkadaşlar. Lider rakip dal istemiyoruz. Biz artık liderimizi burada ne yaptık? Üst katı gobleden lidere doğru değiştiriyoruz. Şurada gördüğünüz dalları temizleyeceğiz. Çok da fazla dal kesmiyorum ben çünkü rüzgar alan çok bir bölge. Onun için hani kırılan dalımız olursa yedeğimiz olsun niyetiyle. Gördüğünüz gibi lider zaten kendi çıktı ortaya. Şu alt bölgede lidere rakip istemiyoruz. Çatal sökün de aldık mı oradan? Evet. Şimdi ileriden çektiğin zaman oğlum lider kendini gösterdi. Bak şurada iki tane dalımız var. Ben bu dallara dokunmak istemiyorum.
nasipse kışın.
Çünkü dal kırılırsa üzülürüz. Şunları da gerekirse arkadaşlar şöyle hafifçe bir telle baskı yaparsak aşağıya, modifiye araç yaptığımız modifiye olarak biz budamaya devam edeceğiz ama videonun uzun sürmesini istemiyorum. Şöyle gördüğünüz içe giden dallar alıyoruz. Bakın. Burada içe gitmiş bir dal. Bunu ne yapıyoruz? İçe ortaya havayı kapacak dalları alıyoruz. Şu da öyle. Bu dalları aldığımız zaman ağacın havasını açmış oluyoruz. Bak şurada şu dal var. Bunu buradan meyvesi olduğu için yine ucunu alacağım. Bu şekilde biz bunu budamaya devam edeceğiz. Teknik belli. Şekil belli. Artık bu ağacımızı biz sonbaharda veya ilkbaharda tekrar budayacağız.
Size ikinci bir göstermek istediğim şey, bana sorulan sorular. Göz aşısı için göz nasıl seçilir? Bakın arkadaşlar, bu liderden geldiği için bunda hep erkek çiçek var. Yani göz yok, çiçek var. Bundan alamayız. Ama bak burada bir tane var. Şu çok güzel bir gözümüz. Artık kahverengileşmiş. Yama göz aşısı için. Bakın. Şimdi koparacağım yaprağı. Koparınca göreceksiniz. Gözlerin ikisi de çok sağlıklı. Şu göz o kadar mükemmel ki. Kestiğimiz zaman bıçağım yok cebimde arkadaşlar. Bıçak olsaydı size çıkarıp gözü gösterecektim. Kaba bir çıkarma olacak ama. Evet. Şimdi gözü çıkartacağız arkadaşlar. Gözü göreceksiniz. Avucumuzu şöyle tut çektiğimiz anda göz döndürdük, çıktı. Bakın. Tabii bu bıçak olmadığı için. Gözün içi tamamıyla dolu. Göz dışından bile bellidir ne kadar güzel bir göz oldu. Zoomlayabilirsen zoomla. Çok güzel bir göz. Tabii biz bıçak olmadığı için bunu geliş güzel çıkardık. Harika bir gözdü. Gözü bu şekilde gördüğünüz zaman yapabilirsiniz. İkincisi <clears throat> şurada başka dal var mı? Göz çıkarabileceğim, size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada şu uzamış. Boyunu göz uzamış. Bunu çıkarırken mutlaka bu ağaçta kalacaktır. Göz alttan çıktığı için olmaz. Evet. Bak şu çok güzel. Bu şekilde gözü çıkartabiliriz, takabiliriz. Evet. Bakın. Bu ağacı kestiğimiz zaman, gövdeden kestiğimiz zaman baştaki şu 2-3 tane göz, 2 tanesi falan olmaz. Ondan sonraki gözler 3 tane veya 4 tane çıkar. Uç kısımlarındakiler olmaz. Şunlar çünkü uzadığı için bak bunlar göz olmaz arkadaşlar. Bunlar dalda kalır. Şu gözler dalda kalır. Onun için bunlar göz yapamazsınız. Anca ve anca şu şekilde. Bakın burada gözü gördünüz. Bu şekilde olması lazım. Bunu keserseniz yaprağı şuradan. İyi bir alıştırma, çift ağızlı bıçağımız varsa çıkararak gözü yaptınız. Bu göz güzel tutar. Bak buradaki göz de güzel.
Şu göz de çok güzel. Bunları yapabilirsiniz ama dediğim gibi şu ilerideki gözlerden bir şey olmaz. Buradaki gözlerden bir şey yapamazsın. Çünkü ağaçta kalır. Patlamış gözler. Bunda var mı? Bunda gösterebileceğimiz. Bakın bunda da yok göz. Bunda da yok. Ağacımız bu şekilde yukarıda <clears throat> lideri etrafını boşaltarak, eğer yine de baharda gördüğümüz zaman lidere rakip bir dal varsa onları keseceğiz. Biz çünkü oradan ikinci katı çıkaracağız. Alt katı, alttaki eski goble sisteminden ikinci katımızı modifiye dönmüş olduk. Güzel meyvesi de var. Seneye inanıyorum ki zaten bunun iki katı meyve verecek bu ağaçlar. Çünkü tozlayıcı seçimlerimiz var. Onları da bayağı yoluna koyduk. Bir tane de onu da aşılayacağız buraya. Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Ceviz Dede'nin eline sağlık. Bugün bizi ziyaret etti. Teşekkür ederiz kendisine.
Yani sert tepki veriyorsunuz. Haklısınız bilmediğiniz için ama gelin sorun, öğrenelim, öğretelim.
Biz Arif abiye güvendik.
Hep beraber.
Bahçemizi teslim ettik. Teşekkür ederiz kendisine.
Ben de inanıyorum ki, inan ki Yusuf kardeşim burada önümüzdeki yıllarda bu bahçede gördüklerini çevrede aşı yapmaya başladı. Bahçede gördüklerini, öğrendiklerini bu bahçede, buralarda uygulayacak.
Aynen, bize burada ceviz olmaz dediler. Biz zeytin normalde altımız zeytin bizim.
Evet. Evet.
Buraya kendimize yetecek kadar bir 30 kadar ağaç yaptık. Şu an 6-7 yaşında ağaçlarımız. Ceviz oluyor.
Ama oluyor.
Yani kendi yiyeceğimiz cevizimiz oluyor.
Şimdi işin güzel tarafı da Chandler.
Evet.
Sanırım rakım burada kaçtır? 400 var mıdır?
O civarlarda olabilir.
Rakım 400. Akdeniz'in Antalya havasındayız. Antalya'nın havası biliyorsunuz arkadaşlar çok sıcaktır, nemlidir. Buradaki en büyük sorun antrakoz, bakteri yapmamak. Onu da iyi takip ediyorlar sağ olsunlar. Beslemeyi iyi yaptılar. Leonardin'le, işte efendim ilacınla, hümik asidinle kendisi hümik asidini yaparak.
Günlük asit yap.
Yani daha ne diyelim? Yani sadece budayıp geçti ama iş bitmiyor. Bahçeyi iyi takip edip bakarsanız Allah aşkına o da bize bakar. Şuna bakın, şu güzelliğe bakın. Yani dediler ki bize bundan meyve olmaz. Şuraya bakar mısınız? Bakın şu bölgeye. Ağacın iç kısmına şuraya bakın. Görün arkadaşlar. İçinde burada asla meyve olmuyormuş daha önce. Neden? Biz üst katları kesince ağacın içine ışık girince fotosentez yaptı. Bakın arkadaşlar bütün buketlerin ucu meyve dolu. Eyvah gitti ağaçlar, meyve yine gitti bu yıl derken millet yorum yaparken bakın işte. Şuna bakın. İçinde ağacın her tarafında meyvesi var. Zaten Chandler'ın özelliği de bu. Sen yeter ki içine fotosentez yap, ışığı sok, o size bakar. Bir de beslemeyi yapıyorsanız ki zaten meyvelerin içi oluşmaya başlamış değil mi? Uçları kalmış, doldurmaya başlamış.
Evet.
Sert kabuk oluşmuş. Çünkü burada biraz önde gidiyor. Mesela Kortitel'de hasat şey sonuysa, Eylül, Ekim sonuysa burada Ekim'in 10'u, Ekim'in 10'u 5'i.
O civarlarda yapacağız inşallah.
Bakın burada artık oluşmuş.
Hatta demin tadına baktık. Uç kısımları daha biraz taze ama artık doldurmuş. Az bir bölgesi kalmış. Yani sap kısmından doldurarak geliyor. Bakın işte. Bitti. Meyveler oluşmaya başlamış gördüğünüz gibi. Ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun. Ben Ceviz Dede ARİF GÖKÇE. Telefon numaram 0532 621 90 15. Antalya'da, Korkuteli'de, Burdur'da, Bucak'ta bu işlerle uğraşıyorum. Telefonla cevap veriyoruz. Seviliyoruz, seviyoruz. Güzel bir camia oluşturduk kendimize Allah'a şükür. Hayırlı uğurlu olsun Yusuf kardeşimize. Yine önümüzdeki yıl baharda inşallah videoları birleştirerek sizle paylaşacağız.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın, cevizde kalın.
ARİF GÖKÇE Ceviz Dede YouTube kanalına abone olabilirseniz seviniriz. Teşekkürler.